Yanında kaldı. Bir şey diyordun abi.
Taha sen bir şey mi diyordun?
Yo, bir şey demedim.
Biri bir şey diyordu.
Aha abi bir şey diyordu abi.
Bir şey demedim oğlum. Ya ben bir şey demedim oğlum. Senin kafan mı güzel?
Sen Abdülhamit savundun abi.
Tamam, kimse bir şey dememiş. Videoya giriş yapıyorum. Hazır mısınız?
Tamam üç, iki, bir başla abi. Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün katıl üyeleri takipçilerimizle beraber hafriyat konvoy yapacağız. Şu an üç kişiyiz arkadaşlar. Diğer arkadaşlar yazdım ama gelemediler. Bu kadar toplayabildik, yapacak bir şey yok. Umarım ki bir dahakine daha fazla kişi oluruz. Sizler de konvoyumuza katılmak istiyorsanız katıl üzerine herhangi bir seviye üye olmanız yeterlidir. Niye ya? Eee konvoyda kimler var? Taha var, Emir var. Arkadaşlar Emir'in hafriyat yok. Yeni profil açtığı için hafriyat alamadı henüz. Ama Taha da var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. otuz bir.
Bulduk abi.
Selam otuz bir.
Arkadaşlar canlı yayın açıyoruz her akşam. Ee, yayınlara gelen var birisi Taha otuz bir diye tanıyan olur. O Taha otuz bir yanımdaki siyahlı kara kedi. otuz bir Taha o arkadaşlar.
Ya hadi geleyim.
<laughs> Güzel kahvamızı gösteriyorum arkadaşlar.
Bunun kertenkele olsun.
Reims'ten çıkıyoruz. L G'ye doğru şöyle ince yollardan geçeceğiz. Hafiften virajlı yollar arkadaşlar. Aracımızın içine geçelim. Aracımız bu şekil. Ee, Scania S dört yüz elli tırımız var arkadaşlar. Şeyde ne varmış? Ee, Taha'da. Taha'sına ne var Taha?
Benim işte bu full modifiye parçaları var. E, Save ve e, şöyle diyeyim ben size lokal modlu iç yani mükemmel.
Kodlu tır. Ha. Güzel. Sende de S beş yüz altmış var. Güzel. Önden Taha sen çık. Ben çıkayım, arkadan Emir gelir.
Abi aynen.
Tamam abi, o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
A-
Şöyle arabamızı çalıştıralım.
Ya Allah bismillah.
Basalım, evet. Şu an kontağımı çalıştırdım. Evet.
Abi çık direkt sen önden abi. Yunus abi sen çık.
Tekerimize taş değmesin.
Amin abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İndirdim indirdim. Ben de giriyorum abi arkadan. Zaten, aa, otomatik zaten işaretmiş ben de rotayı abi.
Arkadaşlar Discord sunucumuza hala katılmadıysanız açıklama kısmından katılabilirsiniz arkadaşlar.
O yüzden
Linki mevcut orada.
aynen abi. Abi.
Her akşam yayın açıyoruz. Bilginiz olsun. Oyuna biraz drop girdi ama.
Bende biraz e, kasma oluyor ama yani çok az, nadir kasma.
Bende de.
Ama bende hiçbir şey yok abi. Ben şu an gidiyorum abi.
Abi virajlı yol dedin.
Burası mı? <laughs>
Abi virajlı yol dedin de bu kadar viraj olur mu ya? Kafam döndü. Kafam şu an bir milyon.
Sen işaretledin değil mi yolu?
Evet evet işaretledim.
Emre sen neredesin? Çok yavaş geliyorsun. Sen tır çekmiyor galiba.
Abi ben çarptım ama toparladım, şu an geliyorum abi.
Sınırı kaldırdın mı sen kanka?
Tamam.
Abi geldim.
Şimdi ben Yunus abiye kışkırtma yapsam mı acaba? Önünde dursam acaba?
Beni geçtin gidiyorum bile. <laughs> Nasıl yapacaksın?
Ya biraz bir yavaşlayayım ben.
Biraz yavaş git aynen.
Biraz.
Abi aynen.
Biraz yavaş gidelim ya.
Yunus abi, Yun- Yunus abi yavaş gidelim demiştir. O sırada yüz yirmi ile giden ben abi.
<laughs>
Abi <laughs> aynen. Arkadaşlar yapıştırdım gidiyorum.
Emre sen kaç yaşındasın? Taha sen kaç yaşındasın? Ben biliyorum da videodaki arkadaşlar için sordum.
Ben on yaşındayım arkadaşlar.
İzleyiciler için.
Ben e, on beş yaşındayım. E,
Nereden katılıyorsunuz?
Ben Edremit'ten katılıyorum.
Ben Bursa'dan katılıyorum. Bursa e, Mudanya ilçesinden katılıyorum.
Edremit'te arkadaşlarıma selamlar. Abi.
Biraz duralım ya, tam geldi.
Geldim abi, ben arkandayım senin. Abi.
Tamamdır. Arkadaşlar konvoy yapacağız yani, sesli konuşuyoruz. Emre beni sesliye çağırdı. Sesliye bir girdim abi. Öyle bir heyecanlandı, görmeniz lazım. Kalpten gidecek diye korktum anasını satayım. Derin derin nefes alıp alıp veriyor dedim. Ne oluyor anasını satayım ya. Falan. İlk defa bir YouTuber'la konuşuyormuş. Baya bir heyecanlandı. Kıyamam. Şimdi hala heyecanlı mısın?
Abi.
Gitti mi heyecanın?
Abi gitti ve zaten şu an hayatımda da ikinci kez multiplayer oynuyorum. Onun heyecanı da var abi. Ve bir YouTuber'la videodayım. Alıyor yara.
Vay be. Hocam niye duruyorsun hocam?
Abi, ya öndeki aracı bir sollayabilsem ben. Ama çok yol yol şey a-
Abi çaktırma. Ben sana vurdum.
Ula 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 ula. Hocam kolay gelsin.
Selektörü yapıyorum abi ben.
Buna da iki yıldır çalışıyor aynı yeri. Yapıyorlar, hiçbir şey de
Abi aynen.
elde edemediler anasını satayım.
başlayacağım lan sollayacağım lan yeter.
A abi valla ben şuradan offroad yaparak gidiyorum.
Sollayacağım deyip sağdan sollaman peki?
Allah ne oluyor ne oluyor? Tövbe estağfurullah abi.
Ka- e, kusura bakmayın ben e, bir e, jetçi olduğum için e, biraz bir hızlı gitmem gerek. Ondan dolayı.
Abi.
Yok yok o kadar gideme. O kadar hızlı gitme.
Abi ben birazdan size jet çekim göstereceğim de abi sabrediyorum şu an.
Jettir baba kardeş.
Poz değil. Jettir baba abi. Abi yalnız abi yapıştırdı gidiyor.
E, Yunus abi ilk, ilk sözünü söyleyebilir misin acaba?
Efendim? Neyi?
Efendim?
Ya bir kamyonun sözleri olur ya hani bir laf olur şey olur ya.
Neyi he?
Hani bazı
Sen evinde güzel bir eş, ben gişelerde çile, çilekeş abi.
Ha benim yerime söyle Demir. <laughs>
Abi siz ben şu an e, yirmi ile gidiyorum. Siz nasıl yetişemiyorsunuz bana?
Abi yetişirim abi.
Sollayamıyorum ki.
Abi yetişemezsen el salla.
Hocam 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 aman hocam aman hocam.
Allah tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya Rabbim?
Oğlum yavaş. Oğlum yavaş lan.
Bodozlama gidiyoruz.
Yavaş aslanım yavaş. Oha lan solladı.
Ula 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 ula.
Allah Allah tövbe estağfurullah. Abi ben tırı götürüyorum şu an.
Ula adamı çaya çimene attılar anasını satayım. <laughs> Dayı afiyet olsun dayı.
Abi ben abi modemi söktüm götürdüm. Abi.
Adam modemi sıktı götürüyor.
Daha abi arkana bak götürdüm sana.
Adamı durdurmazsa bahse çıkacak anasını satayım.
Oğlum sen niye gaza geliyorsun lan?
E, a, ne?
Yavaş oğlum aslanım benim yavaş.
Aynen bilmiyorum.
Yavaş yavaş.
A, Taha abi şimdi ben seni sollamaz mıyım?
Heyecan var, heyecan heyecan. YouTuber heyecanı.
Efendim?
Abi şimdi ben seni sollamaz mıyım? He?
Solla bakalım gel. Solla.
Adam şirket tırıyla bizlere soluyor ya.
Hadi bakalım sollayabileceğim mi?
Ula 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 ula.
<laughs> Sallayamadım. Ya.
Oğlum nasıl pis. Ula ula ula.
Tırımın benim tır çabuk düşüyor.
Oy.
Düşmese ben ha.
Kanka selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz ya? Beni bekleyeceğiniz. Anam ben çıkamıyorum.
Abi sen neredesin ya abi?
Ben bir ağacı tosladım. Ağaç benden daha kuvvetliymiş arkadaşlar.
Oha.
O, onun parasını vereceğim biliyorsun değil mi sen? Ee, doğayı.
Aynen.
De, belediye şimdi sana şey diyor. Sen nasıl bizim ormanlarımızı, ağacımızı nasıl yok edersin? Şimdi senin var ya ben.
O sırada Yunus abi.
Efendim?
Aa da dolar kaç lira sen biliyor musun? He?
on beş lira kardeşim.
Oğlum Avrupa'dayız. Avrupa'da ucuzdur. Uy ölü uy ölü bir solladım ki var ya.
Bey abi bir dakika.
Bekleyin lo.
Tamam ben sağa çekip bekliyorum. Siz Yunus abi sen öyle.
Sağa çekme, yavaş gidin.
Yok sen benim önüme geç de ben senin, ben senin arkandayım.
Solamaya çıktım. Umarım patlamayız.
Abi ben seni bekliyorum.
Hocam patates hocam. Hocam patates hocam. Aman hocam, aman hocam.
Şu gelişe bak. Şu gelişe bak.
Şu gidişe bak.
Bunun, bunun
Bir gelişimiz var, bir de gidişimiz kardeşim la. Öyle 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 öyle. Yürü la lo.
Abi aynen.
Çık öyle çık.
Abi beni bekleyin.
Ya sen benim önüme geçsene Yunus abi ya. Ben senin arkandayım. Geç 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 geç.
Ya önümde önümde bir
Geç
Abi
hafriyat olsun.
geç.
Önümde bir hafriyat olsun. Hayır hayır.
şuradan solu.
Geç onu geç.
Hayır. Yavaş az. Lan ana. Ana.
Adam böbrekler çıkarıyordu anasını satayım.
Bak abi. Taha abi geç önüme yavaşladım abi.
Bak ulan inşallah. Bak bir bakayım araba geliyor mu?
Dur abi hatta mola yeri var. Şehire girelim. Abi geç solda ben kaldırıma çıktım.
Allahu Ekber Allahu Ekber.
Aman ya Rabbi. Aman öyle öyle öyle.
Kapışıyoruz la.
Abi benim benzin azaldı. Abi.
Benzin az.
Uy!
Oyun nasıl? Ne yapıyorsun oğlum?
Dur.
Benzin bir dakika, benzine geçiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Emre sen git bir benzin. Ne yapıyorsun oğlum?
O ben yok benzinli benzinli girişimiz vardır ya.
<laughs> Hocam ne yapıyorsun hocam? Böyle bir giriş yok ya.
Benzinliğe bir girişimiz var ama giriş nasıl bir giriş?
Kanka benim, benimki yanlış. Ben şimdi ben videoyu izleyeceğim de. Dur bakayım nasıl bir video olacak.
Abi ben kesinlikle izleyeceğim.
Adam tersten yürüyor.
Hayatımda ilk kez bir adamın videosuna çıkmışım. Nasıl, neden izlemeyeyim abi?
Tabii canım.
Allah'tan sana çarpmadım. Yunus abi çarpsaydım var ya video var ya mahvolurdu.
Abi aynen. Abi şu an dokuz milyon param var abi.
Bir şey olmazdı ki.
Onu da hileyle yaptım abi, çaktırmayın.
Çaktırmayalım arkadaşlar.
Ana benim de dur benim de benzinim biraz
Kimseye söylemeyelim, aramızda kalsın.
Abi aynen.
dur benim de dur bak benim dur benim, benim de bir benzinim az da ben hemen fullerim.
Abi canım acıyor.
Sıkıntı yok.
Abi dokuz yüz otuz üç euro.
Ya niye fullenmiyorsun önceden?
Abi otuz, affedersin ama dokuz yüz otuz üç euro girdi şu an. Abi.
Hadi hocam hadi. Yeter Serdar.
Abi e,
Allah aa bir otuz bir. Aa. Aa. <laughs>
ey, abi dokuz yüz otuz, dokuz yüz otuz üç euro abi.
Anam anam.
Az mı? Abi neden?
Bir milyar milyon otuz bir.
otuz bir demeyin ya hadi.
Anam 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 anam. Hadi oğlum hadi la.
Fortnite yani.
Ya haydi lo.
Tamam tamam gel tamam lan. Var mı? Yok oğlum. Oğlum oğlum.
Oğlum ne yapıyorsunuz la?
Allah.
Abi ben offroad yapıyorum yine abi.
Adam asfaltta offroad yapıyor anasını satayım.
Yok yok ya.
Asfalt ağladı, Evils patladı abi.
Allah zıpla.
Ne yapıyorsunuz hocam?
<laughs> Ya ben zıplaya zıplayalım ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Anladım. Anladım.
Zıplayıver çekirge.
Senin adın çekirge.
Bıtı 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 bıtı.
Daha abi kalk yatağına yat abi.
Adam uyuyor ama. <laughs>
Abi aynen. Abi ben doksan beş, doksan dört.
Abi inşallah var ya bu videoda var ya. <laughs>
Hadi hocam hadi. Ta neredesin ta? Sıfır kamera ışını hadi.
Ya ben de devrildim de bir tane aracı tosladım ben.
Ta sana ne oldu ta? Sen nereye gittin ta? Ta ta.
Ya bir dur lan. Ben oğlum ben, ben benimki F dokuz çalışmıyor lan nedense. F dokuza basıyorum iki saattir ben.
Neden? Abi C T R'ye basılı tutarak F dokuza tıkla.
F dokuz öyle çalışmıyor. C T R L F dokuz.
Abi.
C T R L mi?
He, C T R L F dokuz.
Evet abi.
Tamam bekle.
Önümüze gel çabuk hadi seri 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 hadi lan.
Tamam bekle bekle.
Hocam ayağım sorry ayağım sorry.
Abi tamam.
Benziyor ki Serdar ki. Saplama ki.
Abi arkadaşlar kim geçecek? Tabii ki de ben. Abi yap.
He. Kapışalım la.
Abi ben sizin arkanızdayım lan.
Oğlum nereye gidiyorsun lo?
Ben
Ula oğlum ne yapıyorsun sen?
Abi ben yaptım.
Güzel yattın ama ayakta yatıyor adam. Ayakta uyuyor amına.
Abi dur.
Sen neredesin ya?
Taha abi nereye gittin ya?
Taha.
benimki ben bilmiyorum bir yere beni bu hıyar beni bir yere ışınladı ama.
Ya sen şey yapsana. Sıfır kamerayla gelsene.
Benimki çok yavaş nedense.
Abi aynen.
Benimki çok yavaş.
Sıfır kamera mı?
Hı hı.
Mouse'un tekerlerini yukarı kaydır.
Aynen abi ben o özelliği yeni öğrendim de bayağı şey yarıyor aynen.
Mouse'u tek elinde.
Yukarı.
Tamam.
Abi yukarı kaldır. Arkadaşlar yanlış anlayanı döverim.
<laughs>
Abi değil mi?
E, kaldırdım.
Yukarı kaldır kardeşim. Aşağı kaldırma.
Tamam.
Neden abi? Ha aynen.
Ana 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 öğrendim lan. Ana. Ya yavaş. Hı.
Abi sağ tarafa bak. Uzaylı üstü var abi.
Hadi hadi seri gel, seri gel.
Abi Kaan'a bak. Bak seni şöyle bir trollerim abi.
Hocam ne yapıyor hocam? Ula bu önüme kırıyor benim ya.
Abi
Baba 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 harekete bak hareketlere.
önünde bir fren yapsam ama.
<laughs> Sen sen fire yapma kardeşim.
Ya bunu
Ya nerede bu ya?
Abi yedim seni.
kime?
Yedim seni. Hı.
Kendime getir, buna ihtiyacım var.
C T R L'ye bastım olmadı lan.
Darma duman oldum. Şöyle bir silksen kendime gelsem. <laughs> Bu da güzel bir şarkı arkadaşlar. YouTube'da izleyin, dinleyin.
C T bak C T R L'ye basıyorum değil mi? C T R L yoksa C'ye mi basıyorum?
C T R L F dokuz, C T R L F dokuz.
Tamam.
Kontrol F dokuz, C T R L F dokuz. Aa tren.
iPad'dekiler.
Tren gelir, hoş gelir.
Ama tren gitti.
Le le le. Evet arkadaşlar kimin reklamını yaptık herkes anladı şu an.
İş makinesi ne yapıyor la burada? Oğlum burada çalarlar lan bunu.
Abi vallahi çalmış götürmüşler bence oraya koymuşlar abi.
Sanmıyorum. Direkt tünele yerleştirirlerdi vallahi orada. Köprü altında. Köprü altı ne ala oğlum?
Abi ceza
Aa Taha geldi. Taha'cım.
daha önümüze geçti.
Wow hocam kolay gelsin hocam. Amanın amanın alev kafası.
Arkadaşlar toz değil jettir baba diyerekten gidiyoruz.
Pislik yaptım, pislik.
Buradan
Pislik yaptım abi, pislik yaptım ben.
Ne yaptın?
Önünüze geçtim. Lan sen kimi sallıyorsun? Sen hiç kimse sallayamazsın. Sen kimsin?
Adam film karakterini oynuyor arkadaşlar.
Lan lan lan.
Taha abi görüşürüz.
Film izliyoruz ama. Ne yapıyorsunuz lan?
Allah Allah.
Hop.
Oy, ananı.
Ana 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 ana.
Ben daha demin frenle geçiyordum.
Adamı yoksa anası ana ana.
Hocam ne yapıyor hocam? Geçmiş olsun hocam.
Yeah. Yeah.
Abi ben pislik.
Değişik değişik sesler çıkartmayalım lütfen lütfen rica ediyorum.
Allah.
Oğlum hız kes lan. Oğlum hız kes lan. Öleceğim lan. Öleceğim lo.
Abi.
Ana, anam oy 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 Allah bela.
Abi arkadaşım arıyor, ne yapıyorsun?
Oy. Oy. Ula.
Yunus abi sen ne yaptın? Nasıl anlamaktır o?
Kaydı kaydı kaydı. Kaydı kaydı. Abi ben sana hız kes dedim. Ananı sik. Oy çok fena korktum lan.
Oğlum korktum lan.
Ula.
Abi arkadaşım arıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Ee, kesin bana e, sövecek videodan sonra. Her neyse konumuz bu değil. Ben burada hayatımda ilk kez YouTuber'la görüşüyorum. Görüşmüşüm. Çok önemli.
Araba geliyor mu? Araba geliyor mu? Araba geliyor mu? Gelmesin. Gelmesin araba. Gelmesin araba.
İnşallah gelir, inşallah gelir, inşallah gelir. Hız kesmeyeceğim. Bas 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 bas.
Gelmesin.
İnşallah gelmez, inşallah gelmez.
Gelmesin.
Olmadı abi. Olmadı be. Böyle olmadı.
Olmadı babacığım, şans bir gülmedi. Beğendiğim şey bana like etmedi abi.
Benimki yanlıyor be birader. Jettir baba.
Tokyo.
Yanmayan tırımız var kardeşimla.
Allah ekber.
Arkadaşlar ne demişler? Biz aşkımızı insanlara değil tırlara gösterdik.
Haydi hocam. Aman ooo lo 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 lo.
Araba. Ya dayı sen ne yapıyorsun burada? He? Ne yapıyorsun?
Hocam ne yapıyorsun burada?
Abi o lafı söyleyince bir tırda gaza geliyor.
Gel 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 gel.
Abi o lafı söyleyince.
Hocam birkaç kere hocam. Hocam bir git hocam. Ara, adamı araya aldık, adamı şey yapacağız. Neydi? <laughs> Anladınız siz.
Abi ben uyuyorum, ben yattım abi.
İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler.
Abi bu kışkırtma falan oldu galiba ya.
Bu şey, e, yapay zekalara kışkırtma.
Aynen abi.
Hocam kusura bakma hocam, çıkışta öderim oğlum. Ne yapıyorsun lan, benim sıkıştırın, siz çıkarım. Basalım, basalım lütfen. Kafa yedik videoda ya. La üç kişiyiz.
Aynen.
Kafa yedik ya.
Bak sen ye. <laughs> Abi Yunus abi bak. Sollamaya çıkma.
Abi arkada bak, sana selektör yapıyorum. Abi.
Aman yarabbi. Ula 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 ula.
Araba gitti.
<laughs>
Araba uçtu lan, araba uçtu.
Taha abi bay bay.
Daha ne yaptınız lo?
Benim tır bir yanlamış gibi oldu. Ya devrilmiş gibi oldu. Bir şeyler oldu ama geliyorum abi. Şu an tırın iç kamerasındayım da süspansiyon bayağı bir.
Beni kimse geçemez.
Ne?
Sen kimsin?
Abi
Sen
Ben
sıfır kamerasını söyleyecek
kimsin?
sadece geride bıraktıklarıma bakarım.
misiniz?
Lan,
Efendim he?
Aha.
osuruk bombası.
Hocam ne yapıyorsun hocam? Aa, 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 selam.
Abi şu an ben yapıştırıyorum.
Kanka var ya geçen oraya gittik. Adama gitme dedim gitti ya, Allah Allah. Ben ne yapayım? Benim ne suçum var? Bas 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 bas. Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar yol, yol üstü od, oduncu Hüseyinler var. Hüseyin deyince kim olduğunu anladı herkes.
Allah.
Ben
Ben var ya Yunus abi nasıl dostladım. Allah.
Buradan tüm Hüseyin'e selamlar.
abi aynen.
Efendim abi ne dedin?
Bir şey yok.
Tamam abi.
Selamünaleyküm dedi.
Ha tamam, aleykümselam.
He yani Emre Hüseyin demiş olduk arkadaşlar. Bravo.
Abi yüz onda yapıştırdım, geliyorum.
Allah. Ben biz var ya delirdik he. on beş kişiye saldırdı. <laughs> Sen bana edit falan yaparsın kesin var ya şey.
Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Şey, abi.
Ama bu adamı saymış gibi. Şu an on altıncı.
Abi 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 ay.
Bir şey diyeceğim mi? Yunus,
Abi bunları shorts'a koyarsın.
Oğlum bu adam nereden geldi oğlum? Sen nereden geldin hocam?
Yunus abi sen bunu edit falan yaparsın. on beş kişiye sağ şeyleri video falan yaparsın.
Yo, edit hiç yapmayacağım abim. Editte uğraşmayacağım. Editte uğraşırsam yayına geç kalırız.
Yok. Yok Reels falan yaparsın hadi YouTube Short var ya oradan paylaşırsın. on beş kişi anladın. Lan oğlum lan ne, ne yapıyorsun ya?
O zaman etkileşim düşüyor.
Sen kimsin lan, ne yapıyorsun sen terbiyesiz. Önüme ne geçiyorsun? Lan önüme ne geçiyorsun?
Ne diyorsun ya?
Abi seni şimdi trolladın mı sen görürsün o zaman değişik sesler çıkar. Abi önünde bir fren yapsam ne yapabilirsin?
Ee, önümde. E, e, önüm.
Sen frene basmadan tek bariyere girdin zaten.
Allah evet. Tır delirdi. Tır delirdi.
on beş kişiye saldırdım.
Allahu Ekber.
Vurdum vurdum saymadım.
Vurdum vurdum saymadım.
Vurdum vurdum saymadım. Ama bu sefer sayacağız galiba arkadaşlar.
Evet, Taha abi şehire girmiş. Abi biz de gireceğiz mi?
Kanka ben haritayı takip ediyorum.
Beyler, anne dur.
Oy.
Evet, odam basılacak.
Kimsecikler yok. Neredesiniz la? Geride mi kaldınız?
Ben ben şu an haritayı takip ediyorum da deli falan Dok- Tokyo deli.
Ay kıyamam.
Vallahi rıza. Ben şu an var ya çok güzel drift atıyorum var ya.
Aman aman hocam, aman hocam. Ula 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 ula.
Abi beni aldın.
Vurdum vurdum saymadım vurdum. Bunu aa aa.
Tamam. Böyle ben gene yaş.
Hocam ne oldu ya?
Aa.
Hocam. La bir yardım etse tankerci. Tankerle
Abi ne yapıyorsun?
ne yapayım, şeyi bekliyorum.
Abi kalk yerine yat.
Abi vuracağım
Benim yerim burası değil ya.
Yerimize gidelim.
şimdi yerinizi.
Bizim yerimiz o kardeşim ya.
Aga be.
Doğrunun yeri yok oğlum.
Oğlum siz neredesiniz? Siz benim önüm. Lan ben geri geri mi gidiyorum lan? Bismillahirrahmanirrahim ne?
Sen geri geri gitme kardeşim. Sen ileri ileri git. Sıkıntı olmasın.
Geriye gidenler insanlar olsun. Yeter ki güzel insanlar olmasın abi.
Aga be. Ben dejavu yaşadım anasını satayım. Ne oldu az önce? Böyle bir şey oldu ya.
Aha abi işte bir önümüze geçiyorsun. Bak sana şuradan bir yapıştırırım tırla.
Sana var bir yapıştırım garment. Ula ula. Bana önüme atacak, önüme atacak.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Reklamını yapmayacağım. Sadece kanalıma abone olun. Ve Evre abi.
Olmayın. Ula ula.
Abi.
Kanka bu tır benimki yanıyor.
Vurdum vurdum saymadım vurdum.
Lastikler var ya kabak he. Şey lastiklere zam geldiği için lastikleri değiştirmedim.
Beni bir sal.
Wow.
Abi aynen. Beni almadın beni.
Bir soldan gitseydik niye biz yolu uzattık ki?
Wow.
Niye böyle oldu?
Ben iki saattir sağa sol sağa sol kafam kafam şu an döndü. Kafamıza amcalar geldi.
Aa, abi benim tır çok çabuk devriliyor abi.
Ula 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 ula. Ne oluyor oğlum ya? Hocam, hocam, aman hocam.
Abi ben ayarlardan şu tır dengesini falan ayarlayayım bir ara abi.
Bak tırın da milyar milyonluk. Ablacığım, maskeniz neden yok acaba? Maske kalktı diye sizin de... Neyse. Eee ne yapıyorsunuz?
Ne? Ha, maske kalktı diye em, hop Taha abiden güzel makaslar. Ben de çarpa çarpa olsa da bir makas attım. Adamı ters döndürdüm.
Hey, ya keşke bak trafiği var bak.
<laughs> on beş kişiye saldırdım.
İnşallah. E...
Gelseniz oğlum.
Adam düzdü, arkaya döndü, ters tarafa döndü. Çünkü ben bir çarpıcıyım. Çarpıcı deyince arkadaşlar yanlış anlamayın. Aa. Aa.
Aa,
Yanıma gel, yanıma lo.
Abi sen nerede
Yanıma gelin lo. Video bitiriyoruz hadi. Video kapanış yapacağız lo.
Aa, biz daldık gidiyoruz abi Taha'yla. Taha abiyle daldık gidiyoruz abi.
Oğlum nereye gidiyorsunuz la?
Ters şerit. O trafik mi alanı ters ters şeritten giderek kaza çıkarttı. Ulan Renault dur lan. Abi ben sıfır kamerasıyla geliyorum. Dur abi. Selamun aleyküm.
Okey. Az öne al hocam. Tamamdır.
Tamam ben de direkt sıfır kamerasıyla. Çünkü ben beleşim artık abi.
Beleşçi bir arkadaşımız var. Kitlemiz, takipçimiz var arkadaşlar.
Abi aynen.
Hı.
Abi sen gözükmüyorsun abi.
Sizde gözü... Aa geldi. Tamam. Taha geldi. Sen neredesin hocam?
Ben buradayım abi.
Sen neredesin oğlum? Ben seni niye göremiyorum?
senin yanında.
Ben de seni göremiyorum abi. İkimiz de bir çık gir yapalım. Ama yola yola
Ha geldi.
Hayır ben sizi
Sen...
yola.
Tamam şimdi gördüm.
ikinizi görüyorum da. Ben sizi ikinizi görüyorum.
İçinde ışınlanma. O zaman gözükmüyor. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun hocam? Lo. Adam gidiyor ya.
Yunus abi bu sollama challenge ya da bir tehlikeli hareketler falan videosu oldu galiba bu.
Sanırım öyle oldu aynen.
Aynen. Bu
Gelsene lo, neredesin lo? Hocam gelsene hocam. Ha geldi.
Adam bu adam modemi söktü götürüyor.
Adam bahse çıkacak anasını satayım. Kontağı kapattık arkadaşlar. Kontağı kapatıyoruz çünkü mazota zam gelmiş. <laughs> Ne alaka oğlum? Bu ne lan?
abi ne alaka?
iki double remix de oğlum.
Keşke var ya iki bin birlere dönse. iki bin birde bir lira doksan beş kuruştu o zaman.
Neyse. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar videomuzun e, kapanışını yapalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. E, konvoyumuza gelen arkadaşlara teşekkür ederim. Gerçi tam olarak konvoy sayılmaz ama yapacak bir şey yok yani üç kişiyi alabildim. Daha doğrusu iki kişiyi aldım, benimle birlikte üç oldu. Beni kendimi ikna etmeye çalıştım ama edemedim bir türlü. Sonradan karar değişti. Evet. Eee Buna konuya boğdu beni. Vallahi ben ne dediğimi şu an hiçbir şekilde duymuyorum ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz ya? Neyse, uy, yoruldum.
Videoyu umarım abi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki konvoyda. Bay bay.